Kuruluş Osman dizisi 10 milyon aboneye ulaşmasının ardından özel bir röportaj gerçekleştirdi. Röportajda dizinin başrolleri Ömer Faruk Aran, Belgin Şimşek, Ali Önsöz, Erdem Şanlı, Ali Sürmeli, Taner Ertürkler, Yıldırım Gücük, Çağrı Şensoy, Yiğit Uçan ve Ekim Mert Daymaz soruları yanıtladı. Videoyu izlemeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ömer Faruk Aran: 10 milyon aboneye ulaşmak çok güzel bir duygu. Bu başarıyı seyircilerimize borçluyuz. Onlara teşekkür ediyoruz. Belgin Şimşek: Diziye başladığımızda bu kadar büyük bir başarı beklemiyorduk. Seyircilerimizin ilgisi bizi çok mutlu ediyor. Ali Önsöz: 10 milyon abone bizim için bir dönüm noktası. Bundan sonra daha da iyi işler yapmaya çalışacağız. Erdem Şanlı: Bu başarıyı başarmamızda tüm ekibin büyük emeği var. Herkese teşekkür ediyorum. Ali Sürmeli: 10 milyon abone bizim için bir gurur kaynağı. Seyircilerimize layık olmaya çalışacağız. Taner Ertürkler: Bu başarıyı başarmamızda seyircilerimizin desteği çok önemliydi. Onlara teşekkür ediyoruz. Yıldırım Gücük: 10 milyon abone bizim için bir hedefti. Bu hedefi gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyuz. Çağrı Şensoy: Bu başarıyı başarmamızda ekibimizin uyumu çok önemliydi. Birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Yiğit Uçan: 10 milyon abone bizim için bir motivasyon kaynağı. Bundan sonra daha da iyi işler yapmaya çalışacağız. Ali Osman ARıkbaş, Gazi Alp ile özel röportaj. Ali Osman ARıkbaş, Gazi Alp, set ortamının ne kadar keyifli ve bir aile ortamı gibi olduğunu belirtti. Özellikle aksiyon sahneleri sırasında yaşanan eğlenceli anılarını ve zorluklarını paylaştı. Ekim Mert Daymaz: Bu başarıyı başarmamızda seyircilerimizin sevgisi çok önemliydi. Onlara teşekkür ediyoruz. Röportajın görsel olarak daha zengin olması için oyuncuların kostümlerine ve dizinin atmosferine uygun bir stüdyo veya mekan seçilmesi önemlidir. Ayrıca röportaj sırasında kullanılan ışıklandırma ve kamera açıları da görsel kalitenin artmasına katkı sağlayacaktır. Röportajda oyuncular dizinin başarısını, gelecek planlarını ve birbirleriyle olan ilişkilerini anlattılar. Ayrıca seyircilerine teşekkür ettiler.